Elçi gittiğinde Emir Sultan'a daha bir şey demeden şöyle bir cevap alıyor. Haberimiz vardır, bizim Fatma Hatun'la nikahımız kıyılacaktır diyor. Daha sonra yüz görümlüğü, ondan bahsetmek istiyorum. Hani genelde düğünlerden önce geline verilen hediye. Emir Sultan'ın mangaldan yanan ateş, odun ya da kömürü mendilin içine koyup saraya yolladığı ve sarayda o açıldığında yine altına gümüşe dönüştüğü söylenir. Fatma Hatun evlenmeden düğünden önce Yıldırım Beyazıt'ın eşi Fatma Hatun'un annesi biraz zorluk çıkartıyor Emir Sultan'la olan evliliklerine karşı. 40 deve yükü altın istiyor. Emir Sultan peygamber torunu evliya ama bu şekilde varlık içinde de yaşayan zengin bir zat değil. Yollayın develeri, verelim altınlarını diyor. Yani düşünün, 40 deve altın yükü isteniyor. Siz vermek istiyorsunuz, kabul ediyorsunuz ama deveniz bile yok. 40 deve yükü altın vermek için Emir Sultan Nilüfer Deresi'ne gidiyorlar. Nilüfer çayına gidiyorlar. Az önce bahsettiğim ilçeye. Yani buradan yaklaşık 15 kilometre kadar mesafede Nilüfer çayından heybelere taş dolduruyorlar. Doldurdukları taşları saraya teslim ediyorlar. Taşlar, heybeler bir açılıyor. Hepsi altın. Burası Emir Sultan ölümünden sonra eşi Fatma Hatun tarafından yaptırılmıştır. İçeri girdiğinizde hemen sol tarafta türbeyi ziyaret edebilirsiniz. Mezar odaları içeride aile kabristanlığı şeklinde. Emir Sultan, oğlu Emir Ali ve eşi Fatma Hindi Hatun. Buradaki en önemli zat kimse Tophane'de aynı şekilde. Sandukalar en büyüğü onunkidir. Yani gerçek fiziksel ölçüyle alakası yok. Asıl mezar odaları da kriptalı mezar odası diye geçer. Bir alt kattadır. Yani -1'de mezar odaları, giriş katında da sembolik sandukalar bulunur. Yan tarafımızda da Emir Sultan Türbesi'ni, mezarlığını görüyorsunuz. Burası bayağı büyük bir mezarlıktır. Birçok kişi Emir Sultan'a komşu olmak için buraya gömülmek istemiştir. Otobüste de soru geldi. Bekleyemedik buraya. Zeki Müren ve babası da sol taraftan, bakın amcanın beklediği yerden içeri doğru devam ederseniz orada onun mezarını da ziyaret edebilirsiniz. Müslüman ama yabancı olan tek bir kişi vardır. Bursa Teleferi'nin mühendisi, mimarı, yapanı Hubert Sundermann. İçeri doğru devam edelim. Bakın, mermer kesimi Abdest almak isteyenler olabiliyor. Özel olsa abdestle beraber ziyaret edelim diye. Hemen arka kapıda çıktığımızda karşımıza sol tarafta lavaboları göreceksiniz. Hem lavabo ihtiyacı hem de abdest alabilirsiniz. Buluşma noktamız aynı kapı değil. Biz bu taraftaki batı kapısından girdik. Bakın bu kapıdan çıktığımızda hemen sol tarafta yine güzel bir panoramik manzaraya şahitlik edeceksiniz. Buluşma noktamızda buluşma saatimiz yine orası olacak. 11'den 11'de karşıya gidiyoruz. Yaklaşık 25 dakika.
Babamın emekli var ya, kendimi durarken bizim telefona bayağı bir uğraştırdı da. Gelmedi mi daha eniştenin o? Esra abim bize gelmedi.
Bursa'ya kadar geldik arkadaşlar. Emir Sultan Camisi'ne de geldik. Burada Emir Sultan Türbesi'ni gezdik. Şimdi Bursa'nın değerli sanatçılarından Zeki Müren'in mezarlığını da ziyaret edelim dedik. Bir de oraya geliyoruz. Tabi Bursa hakkında güzel videolar bekliyorsanız Bilim Kültür Sanat Osman Şahin abimiz var. Onun da bir güzel kanalı var. Bursa ile ilgili çok güzel videoları var. Bursa'nın güzel yerlerini çekiyor. Bursa'daki yapılan kültürel sanatları falan çekiyor. Zeki Müren'in mezarı da burası. 1931-1996. Bayağı da zaman geçmiş be. Zeki Müren'i sever miydin Okan?
Evet, Zeki'nin şarkılarıyla büyüdük biz. Kendisini geldik burada ziyaret etme gereksini duyduk.
Allah razı olsun. Dua da ettin.
Duamızı da yaptık.
Burada da Kaya Müren var. Zeki Müren'in babası. 1322'de doğmuş. 1970'te rahmetli olmuş ama 1322 miladi takvime göre. Yeşil türbe değil mi burası?
Evet Mehmet Bey. Belden altı mavi, belden üstü yeşil türbeye çıkıyoruz şu an.
Yeşil mavi Bursa Spor.
Zaten bu türbenin şeyi, türbede Bursa Spor olmuştu.
Harbiden ha, Bursa Spor'un şeyi yeşil mavi miydi?
Yeşil beyaz.
Öyle bir şeydi. Yeşil beyaz mıydı?
Sırtıma çuvalla yarım saat, bir saatlik bir yolu yürüyorum. O köyde ama. Oranın havası başka. Burada da hava var.
Eyüp Sultan tarzı. Burada ne taşıyor?
Dolu. Hemen sağımızdaki Yeşil Türbe, Çelebi Mehmet'in türbesi, alttaki Yeşil Cami. Sağ taraf bakın, imaret yani aşevi. Aşağı doğru camiye giderken göreceksiniz bir kubbe, tek bir kubbe. Eski medrese şu an Türk İslam Eserleri Müzesi olarak kullanılıyor. Onun karşısında eski hamam ama şu anda şahsa ait alışveriş anlamında restore etmişler. Genellikle turistlerin hediyelik eşya, ipek alabilecekleri hediyelik eşya satılan dükkan şeklinde kullanılıyor. Yani Yeşil Külliyesi'nde hepsi bir arada eserlerin bulunduğu külliyedeyiz. Yeşil Türbe'den başlıyoruz. 14. yüzyılda 1421 yılında Çelebi Mehmet yaptırmıştır. İçeri girdiğinizde muhteşem İznik çinilerini fark edeceksiniz. Yeşil Türbede yatan Çelebi Mehmet ve aile kabristanını hemen bakın şuradaki siyah noktayı görüyor musunuz kapıyı? Emir Sultan'da da bahsetmiştim. Asıl mezar odaları alt katta diye. Kriptalı mezar odaları içeri girdiğinizde kim içerideki en önemli kişi? Padişah genelde öyle olur. Büyük bir şekilde sembolize sandukası vardır. Diğerleri aile kabristanlık, aile bireyleri daha küçük resmedilir. Fiziksel ölçüyle alakası yok. Sadece nüfuzla alakalıdır. Asıl mezar odaları da bakın burada net görebileceğimiz şekilde bir alt kattadır. Yani -1'de mezar odası, giriş katında da sandukaları görebilirsiniz. Kriptalı mezar odaları diye geçer.
Mermer mi yer?
Var.
Sesin farkına vardınız mı? Çekim yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Sadece temas yok. Sandukalara değmeyin. Sağdan sola devam edersek her tarafı görürsünüz. Evet. Bu yan tarafta ise Sırka Sultan geçiyor. Genelde cami kabul etmiyor. Zaten
Abi aslında biz İstanbul'dan buraya gelen bir yabancı değil miyiz abi?
Yani buranın yabancısı abi.
Abi şurayı Türkler almıyormuş adamlar ya.
Terbiyesizlik.
Abi, hayat bunlara gidiyor yani.
Yeşil Cami'ye geldik. Gerçekten bugün bize bu imkanı tanıyan Sayın Ümraniye Belediye Başkanımız İsmet Yıldırım ve ekibine çok teşekkür ederiz. Kınalı Kar'ın çekilmiş olduğu bir yer vardı.
Kınalı Kar'a gittik.
90 civarlarında çekilmişti. Çok güzeldi. Emrah arkadaşlarımızı falan gördük. Dar sokaklardan falan geçtik. Daha sonra orada sepet yedik. Kahvaltı yaptık. Buraya giriş var. Kel giremez diyor.
Spor kelle ilgili bir şey yok hacı, ben girebilirim.
Gel bakalım. Ahmet abi ayakkabıları getirmiyor.
Oraya mı koyalım?
Kaliteliymiş abi şeyin ayakkabısı.
Allah kabul etsin. Basri abi ve Hüseyin abi namaz kılıyor.